Hocam, evlerde ve iş yerlerinde örümcek ağları bazen oluyor. Bu örümcek ağlarının oluşmasında bereketsiz olduğu söyleniyor. Böyle bir şey var mıdır hocam dinimizde?
Evet, herkesin karşılaştığı şey bu. Evlerde örümcek ağı, iş yerlerinde örümcek ağı. Ne yapmamız lazım? İyi midir, kötü müdür? Hayır mıdır, şer midir? Ya da ne yapmamız lazım bu ağlara karşı? Sorular çok geliyor. Bir kere şunu bilelim, tüm kardeşlerimiz bilsin. Örümcekle ilgili mustakil sure var. Ankebut suresi. Örümceğin ağından bahseder. Bu bir. Bunu unutmayalım. Kur'an-ı Kerim'de mustakil. Ankebut örümcek demek. O sure örümcek ağından bahseder Mevla. Ona isteyen, dileyen mealine Ankebut suresinin baksın. Bu bir. İkincisi, örümcek mübarek bir hayvandır. Zararsız bir hayvandır. Şöyle ki mübarekliği, Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde Sevr mağarasını ağzını örerek Resulullah'ı korumuştur. Böyle bir mübarek hayvandır. Yani Resulullah'ı koruyan, ağıyla Resulullah'ı koruyan bir hayvan. Şimdi Hazreti Ali Efendimiz'den rivayet edilen bir söz var. Örümcek ağının bulunması fakirliğe sebeptir diyor. Şimdi insanın rızkının geniş olmasına sebeplerden birisi temizliktir ya. Bak buradan bağlantı kuralım. Yani işte sabah erken kalkmak, değil mi? Evin önünü temizlemek, gerek ev temizliği gerek iş yerinin temizliği işlerinizin bereketli olmasına sebeptir. Sebeplerden biridir. Diğerlerini saymıyorum da konumuzla alakalı olduğu için bunu söylüyorum. Peki bir evde örümcek ya da bir iş yerinde örümcek neden olur? Yeteri kadar temizlik yapılmadığından olabilir yani. İşte bu da nedir? Fakirliğe sebeptir. Temizlik zenginliğe sebeptir. Kirlilik ise fakirliğe sebeptir. Yani ona bir işaret vardır yani burada. Dolayısıyla ne yapmamız lazım? Evimizde, iş yerimizde örümcek ağları varsa kardeşlerim o ağları güzel süpürgeyle süpürüp öldürmemek lazım örümceği. Dışarı doğal hayata salmak lazım yani. Bunu yapmamız lazım. Bu günah değildir. Hani acaba örümceğin yuvasını bozdum, günah mı işledim? Değildir. Yani bunu bilelim. Hatta onu temizlememiz icap eder. Çünkü öldürmüyoruz. Sadece temiz. Bu temizliktir yani. Evde de olabilir, iş yerinde de olabilir. Ancak örümcek dedin ya, aklıma şu geldi. Bakın kardeşlerim, çok ibretli bir şey söyleyeceğim. Dünyada hırslı ve kararsız olan bir hayvan var. Hangi hayvandır o? Sinektir. Sinek uçuşunu görmüşsünüzdür ya, böyle uçar bir o tarafa gider, bu tarafa, buraya konar. Burada aradığını bulamaz, oraya gider, oraya gider. Yani ne yaptığı belli değil yani. Sinek. Ne diyoruz? Hırslı ve hırslı, hırs var evet. Orası olmadı, oraya uçar, oradan oraya konar. Hırslı, kararsızdır. Ama hayvanlar içerisinde de en büyük kanaate sahip hayvan örümcektir. Nasıl hocam?
Gidersin bir bodrum katta, nemli bir alanda, bodrum katta hiç insanların girmediği yerde örümcek ağ yapmıştır. Ağ yapmıştır ya da evin bir köşesinde ağ yapmıştır. Orada rızkını bekler. <laughs> Kanaat ediyor. Ama kurban olduğum Allahu Teala hırslı olan ve kararsız olan o hayvanı en kanaatkar olan örümceğe yem yapıyor Mevla. O kanatlarıyla Allahu Teala en kanaatkar olan hayvana Allah o hırslıyı kanaatkar olana yem yapıyor. Ve hiçbir gün onu rızıksız bırakmıyor. Bunda büyük bir ibret var yok mudur kardeşlerim? Çok büyük bir ibret değil midir? Yani Rabbim kanaatkar olan Müslümanlardan bizlere eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.